Yürek burkuyor değil mi? Akılda varsın, ömürde yoksun. Sadece özlüyorsun. Sadece özlüyorsun mu? Değil ki. İçin alev alev kavruluyor. Sabahsız kalkıyorsun yattığın yerden. Zamansız gün batıyor olmadığın yerde. Güneşin gölgesi duruyor hasretin en derininde. Alaca heyecanlar yok artık. Gün bitiminde içini ısıtan merhabalarda. Zifiri bir karanlık ki sensizlik. Zifiri bir karanlık. Beklemek de çok zor hani ölüm. Ölüm hece hece canından can alıyor. Akıyor kupkuru gözyaşı. Sinemde sen, aklımda sen, sol yanımda sen. Uykular esarette. Nefesimde sensiz kıymık gibi batar ciğerlerime. Sensiz kıymık gibi. Kaderim mahpus. Sıladan çok uzakta bir ömür. Toprağa çil çil ekilmiş bekleyişler. Ter gibi süzülür serzenişler. Güneyime düşen de sen, güneyimi yakan da sen. Güneyime düşen de sen, güneyimi yakan da sen, ömürlüğüm sen.